Arkadaşlar ve küçük arabalarımızı tanıtıyoruz. Bu ateş topu. Bu sa ateş değil de bu arabası sinek cembom polis bu ikisi de canavar bu da polis bu böcek bu da hırsız arabamız bu çok polis polis dedim
Bu şimşek. Sine. İkisi canavar. Bu su arabamız.
ve su arabası bu da çekçekli eski model ve polis ve de eski model arabamız.
Çek çekle. Ve tankımız.
Bu da tank. Bu da deden arabası.
Büyük arabaları şöyle gösterelim. Ve yarışımız başlıyor. Alev topu vs kim? Şimşek.
Yarışlarımız yerlerini aldı.
Başla.
Bay bay.
Ve ve hiçbiri kazanamadı.
Hayır bir şey kazandım mavi. Mavi.
Hayır yeniden. Yarışçılarımız yerlerini aldı. Başladı. Ve Alev topu kazandı. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz. Bunu örnekti. Görüşmek üzere. Görüşürüz.
Görüşürüz.